İşgalci İsrail istihbaratı tarafından Ofer askeri karargahına ifade vermeye çağrıldıktan sonra hiçbir sebep sunulmaksızın gözaltına alındı. Özgürlüğüne kavuşmuş bir esir olan 59 yaşındaki Ebu Arafe yıllarca işgalci İsrail zindanlarında kaldı. 2014 yılında özgür kaldıktan sonra ise işgalci İsrail tarafından Kudüs'ten uzaklaştırma cezası verildi. Ebu Arafe ve 3 Kudüs milletvekili 2006 yılındaki seçimleri kazandıkları günden itibaren işgalci İsrail'in kendilerine açtığı savaşla karşı karşıya kaldılar. İşgalci İsrail İçişleri Bakanı önce ikamet kartlarının ellerinden alınmasına karar verdi. İşgalci İsrail 2010 yılında 69 yaşındaki milletvekili Muhammed Ebu Tayr'ı kaçırdı ve Kudüs'ten uzaklaştırarak Ramallah'a götürdü. Sonra da diğer iki milletvekili Ahmet Attun ve Muhammed Tahtuh'u Kudüs'ten uzaklaştırdı. Bununla da kalmayan işgalci İsrail 2020 yılı Nisan ayında Ebu Tayr'ı Ramallah'ta gözaltına aldı ve idari tutukluluk adını verdiği uygulamayla 4 ay alıkoydu. Ağustos ayında ise 52 yaşındaki milletvekili Attun'u gözaltına aldı ve onun hakkında da 4 ay idari hapis cezası verdi. Kudüslüler işgalci İsrail'in tüm baskılarına rağmen direnmeye devam ediyor.